Sevgili arkadaşlar, dersime hoş geldiniz. Ben İngilizce öğretmeni Ramazan. Bugün sizlerle beraber dördüncü başlığımız olan Phonology ünitesini inceleyeceğiz. Bu dersimizde phonology nedir, alt başlıkları nelerdir ayrı ayrı irdeleyeceğiz. Dersimize geçmeden önce şöyle bir not paylaşmak istiyorum. Phonology, fonetik başlıklarında bizler için en önemli olan şey kelimelerin nasıl yazıldığı değil, nasıl okunduğudur. Bu bizler için çok mühim bir noktadır. Detaylarını birazdan öğreneceğiz. Haydi başlayalım. Phonology, the description of systems and patterns of speech sounds in a language. Yani phonology bir dilde kullanılan sesler bir araya gelince ortaya çıkan sistemi inceler. Bir önceki dersimiz olan Phonetics'te sizlerle beraber seslerin nasıl üretildiğini öğrenmiştik. Örneğin P sesini, K sesini üretmem için neler yapmam gerekiyor? Peki phonology, phonology ise bu sesler bir araya geldiği zaman ortaya çıkan sistemi bütünsel olarak inceliyor. Gelin diğer alt başlıklara bakalım. Phonology ünitemizin en önemli başlığı phoneme ve phoneme kelimesinin hemen yanına allophone kelimesini de koyuyoruz. Phoneme'in tanımı şu şekilde. A meaning distinguishing sound. Bir dilde tek başına anlamları değiştirebilen seslere phoneme diyoruz. Peki allophone? Allophone ise tek başına anlamı değiştirmeyen sesler. Yani farklı üretilmesine rağmen anlamı değiştirmiyor. Örneğin pill ve bill kelimelerini ele alalım. Bu iki kelimenin son iki sesleri aynı şekilde okunmasına rağmen ilk baştaki P ve B sesleri birbirlerinden farklı. Bu bize şunu gösteriyor. Demek ki İngilizce'de P başka bir phoneme, B başka bir phoneme. Çünkü bunlar birbirleriyle yer değiştirdiği zaman yeni anlamlar ortaya çıkıyor. Allophone nedir? Allophone ise farklı üretilmesine rağmen anlamı değiştirmeyen seslerdir. Allophone deyince aklımıza hemen üç ayrı başlık gelecek. Bunlardan ilki the glottal stop, bir diğeri flap ve bir diğeri aspiration. Glottal stop şu. T sesini ele alalım. Bottle kelimesini bottle şeklinde okursam ortadaki T sesini glottal stop yaparak farklı üretirim ama anlam değişmez. Veya flap yapalım. Water kelimesini water şeklinde flap yaparım ama anlam yine değişmez. Yeri gelmişken aspiration tanımını da yapalım. Aspiration sesin üretimi esnasında havanın bir anda ağızdan boşalmasını ifade eden bir terim. İngilizce'de aspiration dediğimiz bu kavrama sebep olan üç farklı ses var. Bunlardan bir tanesi P, Bir diğeri T ve bir diğeri K. Örneğin şu üç kelimeye bakalım. Pill, till ve kill. Bu üç ses kelimelerin başında olduğu için biz bunlara aspirated P, aspirated T ve aspirated K diyoruz. Bunların üzerine H sembollerini koyuyoruz. Peki gelin bunların başına başka bir harfler koyalım. Örneğin pill değil de spill, till değil de still, kill değil de skill olmuş olsun. Bu sefer de başa koyduğumuz bu harfler P, T, K seslerinin aspirated özelliğini yitiriyor ve onları unaspirated yapıyor. Özetle elimizi ağzımıza yaklaştırdığımız zaman P, T, K seslerini ürettiğimiz zaman göreceğiz ki hava patlamalı olarak dışarı çıkıyor. İşte bu olay aspiration. Evet, aspiration da basit bir allophone örneğidir. Başta dediğimiz gibi bottle kelimesini bottle şeklinde okursak anlam değişmez. Water kelimesini water şeklinde flap yaparak okursak anlam değişmez. Aspiration ise, örnek veriyorum, pill kelimesini bizler aspirated olarak değil de unaspirated olarak okumaya çalışsak, yani pill diye sessiz bir şekilde üretmeye çalışsak kelimenin anlamı değişmez. Veya still kelimesindeki t unaspirated'tir. Biz kendimizi zorlasak, still şeklinde çıkarmaya çalışsak kelimenin anlamı değişmez. Sizlerle beraber allophone için üç ayrı başlık açmıştık. Buraya nasalization da ekleyerek allophone için dört ayrı başlıktan bahsedebiliriz. Nasalization şu anlama geliyor. Aslında nasal olmayan bir sesin nasal'a dönüşmesi. Daha da açacak olursak. Nasal sesler neydi? M, N ve N sesleriydi. Şu iki kelimeye bakalım. Bent ve ben kelimesi. Normalde buradaki nasal ses ben kelimesindeki n sesidir. Yani n sesini üretirken burnumuzdan havanın geldiğini biliyoruz. Fakat daha detaylı bir incelemeye gittiğimiz zaman şunu görüyoruz. Burundan hava gelmesi n sesini beklemiyor da bu olay A sesinden başlıyor. Yani A'dan itibaren burnumuzdan hava gelmeye başlıyor. Şu şekilde özetleyebiliriz. Bir nasal kendisinden önce ve aynı hecedeki vowel'ı kendisi gibi vowel'a dönüştürüyor. Burundan hava çıkarmasına sebep oluyor. Yani nasal olmayan bir ses nasal'a benziyor, nasal'a dönüşebiliyor. Nasalization'ı ifade etmek adına ters S'ye benzer bir sembol nasalization'a uğrayan sesin üzerine konuluyor. Ama unutmayalım ki bunun en temel kuralı şudur. Nasal hecenin son bölümünde olacak ve vowel'dan önce gelecek. Aynı şekilde team kelimesinde bunun bir örneği olabilir. Özetle, phoneme birbirleriyle yer değiştirdiği zaman kelimenin anlamını değiştiren seslerken allophone ise farklı okunmasına rağmen kelimenin anlamlarını değiştirmeyen seslerdir. Evet, phoneme'ler bir dildeki en önemli seslerdir.
Bunlar bu kadar önemli olunca bunları tespit etmek de bir o kadar önemli ve bir o kadar dikkat isteyen bir iştir. Minimal pair'ın tanımına bakalım. To determine the phonemes in a particular language. Yani bir dildeki fonemleri minimal pair aracılığıyla öğreniriz. Bir kelime grubunun minimal pair çifti oluşturması için üç temel koşul var. Bunlardan ilki okunuşlarındaki ses sayısının eşit olması, İkincisi okunuşlarında aynı noktada tek ses farkının olması, üçüncüsü birbirlerinden farklı anlamlara gelen iki ayrı kelime grubu olmalı. Örneğin night ve bite kelimeleri okunuşlarında ses sayıları eşit iki kelime ve okunuşlarında tek ses farkı var ve iki ayrı manaya geldiği için bizler anlıyoruz ki night'daki n başka fonemken bite'daki b başka bir fonem. Bir diğer örneğimiz ise big ve fig kelimeleri. Bu iki kelimenin yine okunuştaki ses sayıları eşit. Okunuşta aynı noktada tek ses farkı var ve iki ayrı manalara gelen farklı kelimeler. İşte bu iki gruplara bizler minimal pair adını veriyoruz. Peki bu minimal pair dediğimiz çiftli kelime gruplarını arttırırsak işte o zaman da minimal set dediğimiz grup oluyor. Yani bite ve night kelimeleri çifti beraber minimal pair grubunu oluştururken night, bite, kite, light, white gibi daha farklı, daha geniş bir grup ise minimal set dediğimiz grubu oluşturuyor. Dipnot paylaşıp burayı geçmek istiyorum. Dediğim gibi kelimelerin tamamen okunuşlarını göz önünde bulundurmak zorundayız. Tough ve bow kelimelerini ele alalım. Bunlar ilk görünüşte birer minimal pair gibi gözükürken halbuki bunları okuduğumuzda bunların böyle olmadığını görüyoruz. Bir başka örneğimiz ise örneğin right ve right kelimeleri. Bunların ikisinin yazılışı tamamen aynı. Biz bunları asla birer minimal pair örneği olarak alamıyoruz. Ünitemizin bir diğer başlığı ise phonotactic. Tanımımız şu şekilde. Constrains the permissible combination of sounds in a language. Yani bir dildeki seslerin dağılımındaki sınırlamaları inceleyen dil bilim dalına phonotactic diyoruz. Örneğin İngilizce'de H bir kelimenin son sesi olamaz. Sarah, Utah gibi kelimelerin sonundaki H seslerini okumayız. Ya da Türkçe'de B, C, D ve G sesleri bir kelimenin son sesi olamaz. Bunlar birer phonotactic constraint'tir. Dil bize bunları buralarda kullanmayacağımızı söyler. Bunlara biz phonotactic constraint diyoruz. Şimdi önümüzde bir dildeki en önemli yapı taşlarından biri olan syllables, hece kavramına geldik. Örneğin Türkçe'de televizyon kelimesinde on tane ses varken Dört tane hece vardır. Peki biz heceyi nasıl tespit ederiz? İçindeki vowel sayısına bakarak. Televizyon kelimesi on farklı sesten oluşurken dört heceden oluşuyor. T, L, viz, yon. Dünyanın bütün dilleri hece kurma görevini vowel'lara bırakır. Peki hece kurmakla görevli olan bu vowel'ın özel bir ismi var mıdır? Evet. Nucleus dediğimiz bu özel terim heceyi kuran vowel'a verdiğimiz bir isimdir. Peki bir hecenin kurulmasında nucleus'un varlığı yeterli midir? İngilizce'de örneğin göz anlamına gelen bir kelime eye. Bu kelime tek başına bir nükleus'ten oluşmuştur ve I şeklinde telaffuz ettiğim için bir hecedir. Aynı şekilde Türkçe'de A, Ra, Ba hecelerine baktığımız zaman baştaki vowel A tek başına bir nükleus olarak kendine bir hece kurmuştur. Demek ki bir hecenin varlığı için nükleus tek başına, kendi başına yeterlidir. Bir vowel'ın öncesinde bir consonant varsa heceyi o başlattığı için başlangıç anlamına gelen onset terimini kullanıyor. V kelimesini ele alalım. Bu V bağlacı V yani consonant ve E sesinden oluştuğu için C V şeklinde bir kombinasyondur. Peki eğer bir consonant vowel'dan sonra gelirse bu sefer de buna coda diyeceğiz. Örneğin ev kelimesi V C şeklinde kurulan bir dizilim. Vowel ve consonant. E vowel, V de consonant şeklinde. İşte orada gördüğümüz V sesi bizler için bir coda olmuş oluyor. Bunların yanında açık ve kapalı hece terimlerine de değinmek istiyorum. Eğer bir hece ünlü bir sesle, vowel bir sesle bitiyorsa bizler buna open syllable diyoruz. Eğer bir consonant'la, ünsüz bir sesle bitiyorsa bizler bunlara closed syllable diyoruz. Bu şekilde formülize edebiliriz. Open syllable eşittir onset ve nucleus'un olması, closed syllables ise nucleus ve coda'nın olması. Bunların yanında consonant cluster terimine de bakalım. Consonant cluster bir hecede okunacak şekilde birden fazla consonant sesin yan yana gelmesidir. Örneğin train kelimesini ele alalım. Tren anlamına gelen bu kelimenin İngilizcesi train şeklinde okunuyor. Yani baştaki T ve R sesleri aynı anda çıkıyor. İşte başta olan bu T ve R seslerini bizler initial consonant cluster diyoruz. Bir diğer örneğimiz ise rent olsun. Rent kelimesinin sonundaki N ve T seslerini de aynı şekilde ürettiğimiz için biz de bunlara final consonant cluster diyoruz. Burada unutmamamız gereken bir şey var. Türkçe kelime başındaki consonant cluster'lara müsaade etmez. Örneğin bizler train değil de tren diyoruz. Araya bir ünlü koyarak oradaki dağılımı parçalıyoruz. Tren diyoruz. Başta da belirttiğim gibi buradaki en önemli husus kelimelerin nasıl yazıldığı değil, kelimelerin nasıl okunduğudur. Örneğin şu üç kelimeyi ele alalım. Half, walk ve talk. Bu üç kelimedeki L sesleri okunmadığı için bunların dizilimi C, V ve C şeklinde olmalı. Bir diğer örneğimiz ise tomb, climb, lamb kelimelerinde olan M, B ki bu sesler eğer İngilizce'de bir kelimenin son hecesinde olursa, yani M B ile biterlerse B sesi asla okunmaz ve bunların dizilimi aynı şekilde C, V ve C şeklinde olur. Buradaki son başlığımız ise Coarticulation Effect. Tanımımız şu şekilde. The process of making one sound almost at the same time as the next sound. Yani bir ses ile arkasından gelen sesin neredeyse aynı anda üretilmesidir. Coarticulation Effects olayının iki temel etkisi vardır. Bunlardan biri benzeşme dediğimiz assimilation, bir diğeri ise elision. Assimilation için bir sesin bir diğer sese benzemesi dedik. Türkçeden şu kelimeye bakalım. Saklambaç. Bu kelimeyi yavaş okurken bir sıkıntı yok. Saklambaç. Hecelerken kolay bir şekilde heceleyebiliyorum. Fakat N ve B sesleri yan yana geldiği için saklambaç şeklinde üretiyorum. Yani N sesini üretmek için dilimin ucunu alveolar ridge'e kaldırmam gerekiyor ve B sesi için ise dudaklarımı kapatmam gerekiyor. Bu durum konuşmacı için zor bir durumdur. Bundan dolayı N sesi B gibi bilabial bir hale gelerek M'ye dönüşüyor ve assimilation gerçekleşiyor. Saklambaç şeklinde bir çırpıda durmadan söyleyebiliyorum. Diğer örneklerimiz onbaşı, binbaşı gibi kelimelerde N B yan yana geldiği zaman aynı assimilation örneklerini görebiliriz. Gelin beraber İngilizce'deki şu kelimelere bakalım. Would you kelimesindeki D sesi alveolar bir, bir ses, yani dilin ucunu kullanıyor. Ardından gelen you kelimesindeki y sesi ise palatal, yani dilin ortasını kullanan bir ses. Bu durum hızlı konuşmada kolay değil. Daha kolayı nedir? Daha kolayı D sesi de arkadan gelen y sesine benzesin. Onun gibi palatal bir sese dönüşsün ve telaffuz kolaylaşsın. Yani would you değil de would you şeklinde söylüyoruz. Aynı örnek could you kelimesi için de geçerlidir. Bu kelimeyi bizler could you şeklinde de söyleyebilirken hızlı okunuşta could you şeklinde de söyleyebiliyoruz. Bazı native speaker'larda şöyle örnekler de görebiliyoruz. Miss you veya bless you kelimelerini miss you, bless you şeklinde bir telaffuzla da karşılaşmamız mümkündür. I have to go kelimesinde have fiilinin sonu v sesiyle bitmiş ve ardından bir t gelmiş. Yani v sesi voiced bir ses olduğu için ses tellerini titretecek. Ardından gelen t sesi ise ses tellerini titretmeyecek.
Bu olay konuşmacı için zor bir durum. Bundan dolayı V sesi T sesine benzeyerek F sesini üretiyor. Yani I have to yerine I have to go şeklinde bir assimilation gerçekleşiyor. Sonuncu başlığımız ise elision. Tanımımız şu şekilde. Hecelenirken okunan bir sesin hızlı okunuşta silinmesi. Çiftçi, rastlantı ve dostluk kelimelerindeki T seslerini bizler üretmeyiz. Fakat hecelerken dostluk, rast, lantı şeklinde heceliyoruz. Fakat bunları bizler hızlı söylerken dostluk, çiftlik, rastlantı şeklinde söyleriz. İşte elision budur. İngilizceden bazı örneklere bakabiliriz. Postman handsome yerine postman handsome veya sandwich, pumpkin, government, friendship gibi bazı kelimelerde elision'e uğrayan örnekler görebiliyoruz. Bunlar sadece kelime değil, kelime grupları içinde geçerlidir. You and me veya he must be yerine he must be şeklinde de elision'e uğrayarak bir sesin silinmesi örneğini görebiliyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, sizlerle beraber Phonology ünitemizi de bitirmiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.